Şimdi sana bağımlılığının nedenini anlatacağım. İyi dinle. Daha önce yapılan bağımlılık deneylerinde bir fareyi yalnız bir kafese koyup ona iki su şişesi verilirdi. Biri temiz su, diğeri morfinli veya başka bağımlılık yapıcı içeren bir su. Farenin genellikle uyuşturuculu suyu tercih ettiği gözlemlenirdi. Kanadalı psikolog Bruce Alexander bu deneylerin gerçeği yansıtmadığına inanıyordu. Çünkü fareler yalnız, stresli ve sıkıcı bir ortamda tutuluyordu. Peki eğer farelerin sosyal ve eğlenceli bir ortamı olsaydı yine de bağımlı olurlar mıydı? Bir fare parkı kuruldu. Büyük, konforlu, bol oyuncaklı bir alan. İçinde birçok fare var, yiyecek var, çiftleşebiliyorlar. Yine iki seçenek var. Biri temiz su, diğeri morfinli su. Sonuç, yalnız kafeste tutulan fareler morfinli suyu içmeye devam ediyor. Fare parkında olanlar uyuşturuculu suya çok az ilgi gösteriyor ya da hiç içmiyor. Bu deney bize diyor ki bağımlılık sadece kimyasal bir olay değildir. Yalnızlık, stres ve çaresizlik bağımlılığı arttırabilir. Sosyal bir çevre insanları bağımlılıktan koruyabilir. Sen de bağımlılıkla mücadele eden bir arkadaşına bu videoyu gönder.